Değerli yurttaşlarım, Haziran 2023'te yapılması gereken seçimler yaklaştıkça Türkiye'nin yıkıcı sorunlarına çözüm üretemeyen Erdoğan, aslında aday dahi olamayacağı seçimlerde CHP ve İYİ Parti'nin erken seçim desteğiyle aday olmayı hedeflerken öte yandan da seçimleri kazanmak için hemen her yolu deniyor. Bir yandan Atina'da 2023'te seçimlere hazırlanan Yunan hükümeti ile Ege'de savaşçılık oynuyorlar. Öte yandan Kılıçdaroğlu'nun verdiği pas ile başörtüsü için Erdoğan referanduma gidiyor. 20 yıldır ikinci değil, üçüncü sınıf vatandaş muamelesi yapan Alevi yurttaşlarımıza rüşvet öneriliyor, siyasal rüşvet. Ancak bunların da yetmeyeceğini görüyorlar. Son 2 aydır güvenlik bürokrasisinden Erdoğan'ın PKK ve HDP ile yeni bir açılım süreci üzerinde çalıştığına dair bilgiler geliyordu. Kime hangi görevlerin verileceği vesaire hep ulaştı. Son birkaç günde gerçekleşen gelişmeler AkParti, PKK, HDP'nin gerçekten yeni bir açılım sürecine girdiğini gösteriyor. Önce Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın anayasa değişikliği bahanesiyle yanındaki heyetle birlikte HDP Grup Başkan Vekilini yüzünde büyük bir mutluluk ifadesiyle ziyareti. Sonra Cumhur İttifakı'nın dışarıdaki üyesi ve AK Parti'nin gayri resmi sözcüsü Doğu Perinçek'in durup dururken PKK'ya gelin sizi kucaklayayım çağrısında bulunması. Hadi şimdi bir Doğu Perinçek'i izleyelim.
Ve herkese kucak açıyoruz. Herkesi birleştiriyoruz. Nasıl bizim dinimizde tevbe, değil mi? Tövbe var. Vatan Partisi'nde de tövbe var. Yanlış yapanların toplanacağı, buluşacağı parti. Yanlış yapanları da partimize çağırıyoruz. Ve buradan sesleniyoruz. Kandil'e sesleniyoruz. Suriye'nin kuzeyine, Irak'ın kuzeyine sesleniyoruz. Ellerinizdeki size Amerika'nın verdiği silahları bırakın. Kardeşinize kurşun sıkmayın. Elinizdeki Amerika'dan, İsrail'den aldığınız silahları kardeşlerim bırakın, bırakın yere atın. Türkiye sizi kucaklamaya hazır.
Tabii bu arada AK Parti'nin PKK'dan sorumlu milletvekili Orhan Miroğlu'nun da yapmış olduğu aman HDP bu fırsatı değerlendirsin, gelin bir araya tekrar gelip açılım sürecini başlatalım doğrultusundaki açıklamalarını unutmamak gerekiyor.
Özetle herkes kendisine verilen görevi yerine getiriyor. Başkalarına da başka görevler verilmiş. Önümüzdeki günlerde kimlerin sözde İslami gerekçeler ile yeni PKK açılımını savunduğunu duyunca şaşıracaksınız. Zafer Partisi nasıl sığınmacıların vatanlarına dönüşünü sağlayacak tek parti ise Türk devletinin PKK ve FETÖ'nün de diz çökmesini engelleyecek bu terör ve casusluk örgütleriyle sonuna kadar mücadele ederek onları yenecek tek partidir. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.